Koşun koşun radyo başına, başlıyor saatimiz. Koşun koşun radyo başına, işte hep beraberiz. Şarkı, masal, gülmece bilmece yarışma. Dilerim sizin olsun, güzel olan ne varsa. Öykü, türkü, gülmece bilmece yarışma. Dilerim sizin olsun, güzel olan ne varsa. Çocuklarla baş başa.
Merhaba arkadaşlar.
Çocuklarla baş başa başladı.
Oh, yetiştim sonunda. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok trafik vardı da. Ay özür dilerim, ben yanlış geldim galiba. Hemen çıkıyorum.
Dur dur. Nereye gidiyorsun? Doğru geldin. Biz de senin gibi önce çok şaşırdık ama sonra alıştık.
Ay ne bileyim, bir an radyoya değil de sıhhiye pazarına geldiğimi sandım. Neler oluyor arkadaşlar? Ne bu stüdyonun hali?
Tamam tamam. Hadi sözü uzatmadan hemen köşemizi başlatıp sana ve dinleyicilerimize açıklama yapalım.
İşte bu da programımızdaki yeniliklerden biri arkadaşlar. Pınar Göksan Aker ve Hatice Karslıoğlu'nun hazırladığı Sağlıklı Büyüyelim adlı bölümümüzü ilgiyle dinleyeceğinizi umuyoruz.
Sağlıklı büyüyelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü şaşkınlığımızın nedenini anlatıyorum artık. Çünkü stüdyoya girdiğimizde bir sürprizle karşılaştık. Masanın üzeri bir sürü yiyecekle donatılmıştı. Çeşit çeşit sebze, meyve, ekmek, balık, yumurta.
Çok merak ediyoruz. Ne yapacağız bunlarla? Portakal, mandalina, elma, karnabahar, brokoli, marul, sonra süt, peynir, makarna, bulgur.
Muz, patates, havuç, ıspanak, masanın üzeri rengarenk. Konuğumuzun bir beslenme uzmanı olduğunu biliyorduk. Ama doğrusu stüdyoyu böyle görmeyi beklemiyorduk.
Hoş geldin Hatice abla.
Hoş bulduk İpekciğim.
Hatice abla, benim aklıma takılan bir soru var. Sorabilir miyim?
Tabii ki Egeciğim.
Hatice abla, beslenme canımızın istediği şeyi yiyip içmek midir?
Hayır, beslenme sadece canımızın istediği her şeyi yemek içmek değildir. Vücudunun büyümesi için, gelişmesi için, günlük hayatındaki aktiviteleri devam ettirebilmen için günlük alman gereken besinlerden alacağın enerjinin yeterli ve dengeli bir şekilde alman gerektir. Bunun için de gün içerisinde e, her besinden, dört temel besin grubumuzun hepsinden tüketmen gerekir. Bunlar neler biliyor musun Ege?
E, bu besin grupları peki karbonhidratlar, proteinler, yağlar ve vitaminler olabilir mi?
Evet, çok güzel Selin'cim. Bunlar besin öğelerimiz ama biz bunları süt grubu, et grubu, sebze grubu ve tahıl grubu olarak dört temel besin grubu olarak almanız gerekiyor.
Ben çok fazla süt içiyorum. Bu durumun zararı var mı?
Süt kemiklerinin güçlenmesi için, boyunun uzaması için, Aynı zamanda ileriki dönemlerde sağlıkla ilgili bir takım problemler yaşamaman için sütün tüketmen gerekir. Ama çok fazla miktarda süt tükettiğinde bazı besinlerin senin e, eksikliğine sebep olur. Mesela kansızlık gibi. Bazı kişilerde de çok fazla süt tükettiğinden dolayı sütün içinde bulunan protein gibi, yağ gibi, şeker gibi besinlerde ihtiyacını karşıladığından dolayı bu sefer de senin diğer besinleri almanı engeller. Yani sen burada hem dengesiz hem de yetersiz beslenmiş oluyorsun.
Peki o zaman biz kaç bardak süt içelim günde? Öyle bir tavsiye verebilir misiniz bize?
Evet, günlük iki bardak kadar süt önerebiliriz. Ama sadece süt demeyelim isterseniz burada.
Hı hı.
Yoğurdu da katalım isterseniz.
Çok güzel olur.
Yemeklerimizin yanında yoğurt da tercih edelim, ayran tercih edelim, peyniri de tüketelim.
Evet.
Sadece tek tip bir besinde kalmayalım.
Anlaştık o zaman. Ne dersin?
Evet, anlaştık. <laughs> Bundan sonra diğer besinleri de yemeyi ve içmeyi unutmayacağım.
Çok güzel.
Hatice abla, ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben bazı sebze meyveleri sevmiyorum ve e, annem beni akşam yemeklerini çok fazla zorluyor. Ben yemek istemiyorum ya, ne yapacağım?
E, neden sevmiyorsun?
Yani tatları kötü geliyor, kokusu ne bileyim yani beni itiyor.
Hiç tatlarını denemediğin sebzeler var mı peki?
Var yani kokusundan dolayı yemediğim sebzeler var.
Evet, bazı sebzeler özellikle kokusundan dolayı itici gelebilir. Çünkü çok keskin kokuları vardır. Bunlar karnabahar gibi. Ama biraz önce de bahsettim. Yeterli ve dengeli beslenmemiz için dört temel besin grubumuz neydi İpekciğim?
Et, et grubu, tahıl grubu, e, yağ grubu ve vitamin.
Evet, çok güzel, çok güzel. Tekrar istersen Ege bize yardımcı olsun burada. Süt grubu dedik, et grubu dedik.
Tahıl dedik. Ne kaldı geriye?
Tahıl dedik.
İpek'in tüketmediği <laughs> sebze grubu.
Sebze.
Evet. İpekciğim, bağırsakların çalışıyor mu? Her gün düzenli olarak büyük tuvaletine çıkıyor musun? Böyle bir sorunun var mı? Ya da bazı zamanlar çok karnın ağrıyor mu?
Evet, bazen oluyor.
Evet, bunun sebebini biliyor musun?
Hayır,
Ah ah galiba sebebini bulduk.
Evet, çünkü sebze yemediğinden dolayı. Sebzenin içinde, meyvelerimizin içerisinde, salatalarımızın içerisinde posa vardır. Posa bağırsaklarımızın düzenli olarak çalışmasını sağlar. Ama asıl çocuklar en önemlisi nedir biliyor musunuz? Günümüzde şu anda en büyük hastalıklardan bir tanesi kanseri engeller.
Hmm.
Aynı zamanda kışa girdik. Okulda arkadaşlarınız grip, nezle, bu türlü hastalıkla okula devamsızlık yapan arkadaşlarınız var mı?
var.
Evet, sebeplerinden bir tanesi de bu. Bu kış döneminde özellikle çok salgın olan bir takım hastalıklara karşı bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz için de sebzelerimizi ve meyvelerimizi tüketmemiz gerekiyor. Bana söyler misiniz bu kış mevsiminde hangi sebzelerimiz ve meyvelerimiz vardır?
İsterseniz meyvelerden başlayalım. Evet Egeciğim.
Ben söylemek istiyorum portakal.
Evet, harikasın.
Ee, bu besinler mesela şöyle olabilir mi? C vitamini içerenler ve e, protein içeren besinler, yani turunçgiller olabilir, örnek verilebilir.
Ee, sebzelerimizin ve meyvelerimizin içerisi evet C vitamininden zengindir, A vitamininden zengindir ama proteinden çok iyi kaynağımız değildir. Etler daha çok kaynağımızdır. Ama unuttuğumuz da burada sebzeler yok mu? Mesela
Benim aklımda karnabahar kaldı çünkü karnabahar nasıl pişirilirse pişirilsin ben bayılarak yiyorum. Siz ne dersiniz arkadaşlar?
Ben de çok seviyorum.
Evet.
<laughs>
Çok güzel.
Ah, bir de İpek Hanım'ı alıştırsak biz karnabahar yemeye ne kadar güzel olur.
ben burada İpek için isterseniz <laughs> danışanımla ilgili hiç sebze yemeyen, hatta sebzeden nefret eden bir danışanımdan bahsedebilir miyim Gündür Hanım?
Aa, tabii ki lütfen.
Biz ona sebzeyi sevdirdik. Çok ilginçtir. Ama ne yaptık? Her gün o sebzenin tadına baktı ve her gün bu sebzenin tadının nasıl olduğunu bize yorumladı. Birinci tadı, ikinci tadı, üçüncü tadı, dördüncü bir tadı. Biliyor musunuz arkadaşlar? Onuncusuna geldiğinde ne oldu? Birincisinde iğrenç, berbat derken onuncusunda bu çok güzelmiş ya dedi.
Yani birazcık çaba gerektiren bir süreç aslında.
Ee, e, şimdi ilk başta bir takım olumsuz problemler yaşanabiliyor sebzeyle ilgili çocukların daha önce geçmişinde. Çok zorlamalar olabiliyor anneler tarafından, okulda ve bazen gerçekten kokusu, çok keskin bir kokusu olduğu için onları çok rahatsız edebiliyor. Ve burada daha onun tadını bilmeden ona karşı kötü bir imaj sergilemeye başlıyorlar. Aslında baktıkları, çünkü tatları kötü olsa Gündür Hanım insanlar yerler mi?
Hayır.
Değil mi?
İpek, sen ne dersin bu konuda? Birazcık acaba bazı sebzelere ön yargılı yaklaşıyor olabilir miyiz?
Olabiliriz yani.
Olabiliriz. <laughs> Tamam, kabul, kabul etmeye başlıyoruz. Hadi bakalım.
O zaman deney yapacağız İpek'le biz de.
İpek de öyle her gün acaba denese, ara ara denese, küçük küçük notlar alsa, hatta sonra size haber verse.
Çok sevinirim.
Hmm.
Çok da merak ediyorum.
Yapacağım o zaman. Bu akşam başlayayım.
Peki.
Sözü aldık.
O zaman benim de bir sorum var. Ben de bir şey itiraf edeceğim. Ben ekmek yemeyi fazla sevmiyorum. Ben cips, kola gibi şeyleri yemeyi seviyorum. Bu durum benim büyümemde bir etkili faktör müdür?
Egeciğim, meyve suyun içinde ya da gazlı içeceklerin içerisinde senin için gerekli olan, büyümen için ve gelişmen için kalsiyum var mıdır?
Var mıdır? Ben de tam emin değilim şu an.
Evet.
Yüzünü öyle bir ekşittin ki bence sen de hiç sanmıyorsun onların içinde olduğunu.
Boyunun uzamasını istiyor musun?
Tabii ki her insan ister.
Evet ama maalesef bunların içinde kalsiyum yok. Şekerli besinler bizim için boş besin değeri olan gruplardır. Senin gelişmen için, büyümen için, zihinsel olarak da aynı zamanda derslerinde daha başarılı olman için tahıl grubu dediğimiz ekmekten, makarnadan, pilavdan, çorbadan almanı isteriz. Çünkü bunların içerisinde hem bitkisel proteinler vardır hem de doğal şekerler vardır. Ve seni aynı zamanda tok tutar. Çok fazla yemeni engeller. Böylelikle senin çok daha fazla kilo almanı da aynı zamanda engeller. Biliyorsunuz günümüzde şu anda kiloda çok ciddi bir çocuklarda sağlık problemi, değil mi?
Evet. Ne yazık ki.
Eğer sen bunları yemezsen ne olur? Şeker ihtiyacını vücudunun karşılayamadığından dolayı o zaman çok daha fazla şeker yeme ihtiyacı hissettiğin için bu besinleri alırsın. Peki şöyle bir soru soracağım sana. Annen evde kek yapar.
Evet.
Seviyorsun kekini.
Her anne yapar zaten.
Evet.
Hem de her annenin keki çok güzel olur.
Çok güzel havuçlu, <laughs> cevizli içi harikadır.
Evet.
Peki biz bunu dışarı koysak bir yıl kalır mı bu kek dışarıda?
Kalmaz yani.
Kalmaz. <laughs> Peki bu kekler, cipsler, bisküviler, gazlı içecekler nasıl dışarıda bu kadar uzunca zaman bir yıl kalabiliyor?
Evet, nasıl dayanıyorlar bu kadar süre?
İçine bitkisel şeyler mi katıyorlar?
Evet, içine katkı maddeleri katıyorlar, renkli boyalar katıyorlar ve bunları çok fazla tükettiğinizde sizin için özellikle kanserojen maddelerin oluşmasına sebep oluyor. Çünkü bağışıklık sisteminiz henüz daha tam olarak tamamlanmadığından dolayı tavsiyem evde doğal yapılan, özellikle senin vücudun için enerji kaynağı olan tahıl gruplarından. Yani bunlar neler Egeciğim?
Tavuk grubu, ekmek, çorba,
Evet, harikasın. Harikasın.
e, makarna ve
Makarna.
Mercimek.
Harikasın. Yani kuru baklagiller.
evet.
Evet.
E, Hatice abla, ben sebze yemeyi seviyorum. Ama annem yemeklerin içine et koyuyor. Ben etli hiçbir yemeği yemiyorum. Bunun yanı sıra tavuk, balık, yumurta hiç sevmiyorum. Annem sabahları yumurta yememi çok istiyor. Ama bunları yemek zorunda mıyım?
Selin'cim, gün içerisinde okulda arkadaşlarınla gezerken, dolaşırken ya da ödevlerini yaparken kendini sürekli bitkin, yorgun, halsiz hissediyor musun?
E, sürekli hissetmesem bile çok e, kolay yorulan bir vücudum var yani.
Hı hı. Çok sık hastalanıyor musun peki?
Evet.
Bunun sebebi et yemediğinden dolayı. Acaba neden biliyor musunuz çocuklar?
Neden?
Hayır, neden?
Gerekli protein almadığımdan dolayı mı?
Sadece protein mi acaba?
Mesela B on iki vitamini sadece et grubunda, tahıl e, grubunda yoktur B on iki kaynağı. Ve senin gelişimin için çok önemli bir kaynaktır B vitamin kaynakları. Demir ihtiyacını sütten karşılayamayız, peynirden karşılayamayız. Ama senin gün içerisinde muhakkak et grubundan alman gerekir ki hem senin protein ihtiyacını karşılayacak, dokuların onarımı için, büyümen için, zihinsel gelişimin için. Ama sen eğer et grubunu tüketmediğinde, özellikle yumurtayı yedi-, yemediğinde vücudunun ihtiyacı olan besin kaynaklarını burada tamamlayamayacaksın ve kansızlık gibi bir hastalıkla karşı karşıya kalacaksın. Biliyor musunuz çocuklar kansızlığın ne olduğunu?
Şey, e, beni annem e, çok hem çok süt içtiğimden ve de yumurtayı pek fazla yemediğimden dolayı kansızlık e, çıkabileceğini umarak hastaneye götürmüştü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kansızlık çok sık hastalanmaya sebep olan bir rahatsızlıktır. Özellikle çocuklarda, hatta yetişkinlerde de istemediğimiz bir sağlık problemidir. Çünkü dışarıdaki mikroplara karşı en hassas olduğu bir, e, rahatsızlıktır. Bunun da en iyi kaynağı yumurta, et, tavuk ve balıktır. O yüzden de bu et grubunu da muhakkak Selin'cim tüketmeni öneriyorum.
E, Hatice abla dediklerin e, benim kulağıma küpe olacak. E, artık bundan sonra daha sık yeme dikkat edeceğim.
Çok sevindim Selin'ciğim.
Evet, yalnızca Selin için değil, biz bugün hepimiz kendi beslenme şekillerimizle ilgili hataları öğrendik ve bundan sonra daha dikkatli olacağımızdan eminim. Ne dersiniz arkadaşlar?
Evet,
Evet, katılıyorum.
Evet.
kesin.
Kesinlikle öyle.
Sağlıklı büyüyelim.
Umarız bu yeni bölümümüz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar.
Yine on beş dakika çabucak gelip geçti ve veda zamanı geldi.
Bugünkü programı İlknur Polat hazırladı, Turgay Kılıç yönetti.
Kayıtta Ayşe Koyuncu, teknik yapımda Yaman Yıldırım görev aldı.
Pazartesi günü aynı saatte bizimle mikrofon başında olacağız.
Bizlerle buluşmak isterseniz siz de radyo başına buyurun.
Hepinize iyi hafta sonları diliyoruz. Sevgiyle kalın.
Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın çocuklar. Dostluk, sevgi, neşeyle yaşayın arkadaşlar.